MUNI Toys'un bir başka oyunu olan IPSUM'un tutorial videosundan herkese merhaba. Tek zarla iki rakip arasında oynanan oyunun amacı denge kulesi yapmaktır. Sırayla yapılan karşılıklı hamlelerle oynanan oyunda amaç, kuleyi yıkmayacak ancak karşı tarafın dengesini bozacak ve hamlelerini zorlayacak şekilde kütleleri yerleştirmektir. Fakat kütleler üç farklı şekilde ve atılan zarda gelen sayılar için belirlenmiş şekillere göre koyulabilir. Buna göre atılan zarda bir veya altı numara gelirse kütleyi bu şekilde, dört veya üç gelirse bu şekilde, beş veya iki gelirse de bu şekilde yerleştirebilirsiniz.